Doğru Yol Partisi ve Anavatan Partisi tarih olduktan sonra bu iki partinin seçmenleri ve siyasetçileri, üyeleri A K P'ye katılmaya başlamıştı. İYİ Parti kurulduktan sonra ise bu değişmeye başladı. A K P'den kopuşlar sürerken İYİ Parti geldiğimiz süreç itibariyle üye sayısını beş yüz bin üzerine çıkardı. Merkez sağda İYİ Parti artık yeni bir alternatif. Yeniçağ gazetesinde yer alan bir haberde merkez sağ siyasetinin simge isimlerinden eski Anavatan Partili Bakan Mehmet Keçeciler'in oğlu Avukat Murat Keçeciler İYİ Parti'ye katıldı ve rozetini bizzat Genel Başkan Meral Akşener taktı. Rozet merasimi sonrası Avukat Keçeciler bir açıklama yaptı ve şunları söyledi. İyiler hep kazanır, Türkiye iyi olsun, hep iyiler kazansın diye İYİ Parti'ye katılıyorum. Şöyle de bir fotoğraf paylaşılmış sosyal medya hesaplarında. Evet, dediğim gibi merkez sağda birçok isim A K P'den koparak İYİ Parti'ye geçiş yapıyor.